İbrahim Tatlıses ve D P'li Cemal Enginyurt arasındaki atışma devam ediyor. Tatlıses'e partisinin bir toplantısında Oxford göndermesi yapan Enginyurt hemen ardından da altı yaşında evlendirilen kız çocuğu üzerinden Tatlıses'le bir atışma yaşadı. Tatlıses Twitter hesabından Enginyurt'a yönelik, Cemal Enginyurt altı yaşındaki çocuğu savunurken ciğerimi parçaladın. Eğitim herkesin hakkı ancak genç yaşta hayatın omuzlarımıza yüklediği yüklerle boğuşurken, bana ve başkanımıza yakışmayan konuşma yapmışsın. Var git işini yap onu da yapamazsan gel sahnede iş vereyim darbuka çal, ifadelerini kullandı. Tatlıses'in bu sözleri üzerine herkes D P Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt'un ne diyeceğini merak ediyordu. Enginyurt, Twitter hesabı üzerinden şunları söyledi. İbrahim Tatlıses güya bana cevap vermiş. Hatta işim yoksa yanında darbuka çalmamı teklif ederek beni küçük düşürmek istemiş. Okul kaçağı İbo, darbuka çalmak sanatı gerektirir, saygı duyulur. İbo, esas sen ne iş yaparsın taklacı? Aklımın zekatını versem sana kırk yıl yeter, dedi. Enginyurt sosyal medya hesabından altı yaşında cemaat müridiyle evlendirilen kız çocuğu ile ilgili sert açıklamalarda bulundu. Adınız Hiranur Vakfı veya başka bir isim olmuş hiç fark etmez, diyen Enginyurt, altı yaşındaki bir çocuğa, altı yaşındaki bir sabiye, altı yaşındaki bir suçsuza, altı yaşındaki bir evlada nasıl kıydınız? Ulan siz, sapık ötesi bir şeref yoksunu pisliksiniz. Alayınızın Allah belasını versin. Yazıklar olsun, ifadelerini kullandı.